Bak bu sefer de elimden kaçırdım dersen fena bozuşuruz geveze. Murad'ın buraya girdiğine emin misin? Buradan bir şey çıkmayabilir geveze. Tabelada adamın tüccar olduğu yazıyor. Murad'a taşıtıracak yükü vardır belki. Ben bu herifi bir yerden hatırlıyorum. Evet hatırlıyorum da nereden?
Signor Orsini, ne benim ne de babamın umurunuzda olmadığını biliyorum. Tek derdiniz ondan koparacağınız para. Lütfen gidin artık.
Ama Valeria.
Birine mi bakmışsın efendim?
Daha evvel akrabaları bu evde oturuyormuş Yahya. Onları ziyarete gelmiş.
Taşındıklarından haberim yoktu. En son bir sene evvel mektuplaşmıştık. Neyse, sizi de rahatsız ettim. Hayırlı günler.
Hatırladım. Bizim eve gelmişti, bu Valeria ile konuşmuştu. Ulan bu herif yoksa...
Efendim?
Geveze kaçmadan yakalayalım. Allah kahretsin! Yarın sen bu Murad'ın, ben de bu adamın peşine düşeceğiz. Bu işte bir garabet var.